Merhabalar. Hoş geldiniz. 5. Speed Date gecemize tekrardan hoş geldiniz. Bu akşam yine en kalabalık gecelerden bir tanesi. Gösterdiğiniz ilgi için gerçekten çok teşekkürler. Umarım gerçekten meçleşerek buradan ayrılmış olursunuz. Şimdi şöyle ki kuralları genelde biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yine de hatırlatmak istiyorum. Erkekler yer değiştiriyor, kadınlar sabit kalacaklar. Her 4 dakikada bir ben zile basacağım ve erkekler bir sağ tarafa doğru hareket edecekler. Burada oturanları yönlendireceğiz zaten, nasıl gelmeleri gerektiğini merak etmeyin. Ardından etkinliğimiz bittiği sırada, yani herkes iletişim kurduktan sonra serbest zamana geçiyoruz. Müziğin sesini biraz açıyoruz ve hoşlandığınız kişiye istediğiniz şekilde artık iletişim kurmaya başlayabilirsiniz. Aynı şekilde bu akşam bilerek kokteyllerimizin isimleri biraz manalı. Birbirinize bu kokteyllerden göndermenizi tavsiye ederiz. Bu şekilde güzel bir gece olsun. Başlıyoruz. 4 dakikamız başladı.